Anlat.
Ordun yola çıktı komutan Nayman.
Taşra'yı sormam Kırıncı. Onlar elbet gelecek. Bana içlerden haber ver.
Aktemur, Osman'ın yeğeni, Öktem'in postuna oturmuş. Osman'dan habersiz.
Demek Aktemur kendi kanatlarıyla uçmak ister. Emmisi bu işe ne der?
Osman bir divan kurmuş. Aktemur'u da divana çağırmış. Belli ki Aktemur'un beyliğini tanır.
Osman, Aktemur'un beyliğini asla kabul etmez. Gibri buna engel.
Komutan Nayman, Yenişehir'deki gözcülerimizden haber var efendim. Çarşıda konuşulurken duymuşlar. Osman, Aktemur'u divandan kovmuş.
Osman artık bir başına, yapayalnız avcuma doğru yürür.
Ugli Arcira. Ugli Arcira. Ugli Arcira.
Kan! Daha hazır olmadı mı zehir?
Yarın hazır olacak komutan Nayman.
Bu gece
Zehrin tesirini arttıran sabırdır. Osman'a acizliği ve ölümü getirecek bu zehir.
bana da hükümranlığı. Osman'ı bu zehirle yok edeceğim. Ama bu gece bitecek. Yarın ordum toplanıp mühür elime geçecek. Bütün Moğollar ardımda birlenecek. O zaman sadece Osman'a değil, bütün Türkleri bu topraklardan sileceğim. Konya, Uçlar ve bütün cihan benim olacak.
Bütün nökerlerimiz bunu sabırsızlıkla bekliyor efendim.
Atları kurban edin. Bu gece bütün nökerler atların kanını içecek. Tengri'ye armağan edecek. Yarın zafer benim olduğunda ben de Osman'ın kellesinden akan kan açıp Tengri'ye sunacağım.